Bir manavda dokuz tane ananasın alış fiyatı yedi tanesinin satış fiyatına eşittir. Bu manav yirmi bir tane ananas sattığında on dört lira kar elde ediyor. Buna göre manav bir tane ananası kaç liraya satmıştır diye soruyor. Şöyle diyelim arkadaşlar, manavdaki ananasların bir tanesinin alış fiyatı A lira, satış fiyatı S lira olsun. dokuz tane ananasın alış fiyatı yedi tane ananasın satış fiyatına eşit ise, burayı nasıl belirtiriz arkadaşlar? dokuz çarpı A diyoruz, eşittir yedi çarpı S. dokuz çarpı A eşittir yedi çarpı S dedik. Buradaki A'yı alışa yedi x diyebiliriz değil mi? Satışa da ne diyoruz arkadaşlar? dokuz x. Alışa ne dedik? yedi x dedik. Satışa ne dedik? dokuz x dedik. Manav bir tane ananası yedi x liraya alıp ne yapmış arkadaşlar? dokuz x liraya satarsa iki x lira kar elde eder değil mi? Karı nasıl buluyorduk? Formülümüz neydi? Satış eksi alıştı değil mi? Şimdi biz satışa ne dedik? dokuz x dedik. Alışa ne dedik? yedi x dedik. O zaman karımız buradan ne gelir? iki x gelir. Bu manav bir tane ananastan iki x lira kar elde ederse yirmi bir tane ananastan ne kadar kar elde eder? Şimdi nasıl hesaplıyoruz? yirmi bir çarpı iki x diyoruz. Bu neye eşit? kırk iki x'e eşit değil mi? Bize ne demiş burada? on dört lira kar elde eder. kırk iki x'i on dörde eşitleyelim. Her iki tarafı kırk ikiye bölüyoruz. X ne gelecek? bir bölü üç gelir. Peki bize neyi soruyor? Manav bir tane ananası kaç liraya satmıştır diye soruyor. Manav bir tane ananası ne demiştik burada satışa? dokuz x demiştik. X'i ne bulduk? bir bölü üç bulduk. Buradan sadeleştiriyoruz. Cevabımız üç lira. Manav bir tane ananası üç liraya satmıştır. C şıkkıdır diyoruz.